كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Bak bak. Canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki o zaman, yani kıyamet yaklaştığı zaman insanlar hacca, eğlence ve turizm, turizm seyahati yapmak için gidecek. Orta haldekiler ticaret için, fakirler de dilenmek için, hocalar da riya için gidecek. Tam bizim zamanı anlatıyor. Aman Allah'ım, mevzuya bak, hizaya gel. Şu anda bizim artistlerden, ünlülerden giden hele aman Allah'ım. Adam ya hanım abla, Kabe'nin önünde açık saçla poz vermek nedir ya? Maalesef çok büyük sıkıntı ya. Ya tamam açıksın normalde. Kabe'nin önüne gitmişsin. Başörtüsünü ortadan bağlamış. Arkaya çektirmiş, selfie çekmiş. Allah kabul etsin diye bir de altına bir de WhatsApp, Kabe'nin önündeyken daha WhatsApp'a koyuyor yani. Instagram'a atıyor. Kabe'nin daha önündesin. Bir tavafını yap. Bir Kabe'de ibadetini yap. En azından paylaşıyorsan da hani teşvik olsun diye paylaş. Bir kenara çekil, öyle paylaş. Daha hareket ederken Allahümme böyle çekerek gidiyor, anladın mı? Kabe'yi tavaf ederken adamlar story atıyor. Kimileri de işte oraya story atmaya gidiyor. Hani bugün Starbucks'lara, işte bilmem nereye, sırf Instagram'a, işte bilmem nereye, Snapchat'e mi her neyse oralara görüntü atmak için Starbucks'a giden tipler var ya. İşte bu modellerde sırf Allah kabul etsin bu sene de Ümre'ye gittik. Ümre diyorlar bir de, Ümre'ye gittik diyorlar. He. İşte elhamdülillah otelle Kabe o kadar yakındı ki, o kadar yakındı. Hemen kapının önü. <laughs> Sanki yakın olması çok marifet. Ya senin orada ister yakın olsun ister uzak olan daha çok sevap oluyor. Niye? Yürüdükçe, daha çok sıkıntı çektikçe, ne kadar çok sıkıntı çekersen ibadette o kadar çok sevap var. Bir ibadette ne kadar çok zorluk varsa o kadar çok sevap var. Sen gideceksin işte kış zamanı, işte soğuk zamanlarda umre yapacaksın. Adam gidecek Ağustos'ta. Adam elli derecede umre yapacak. Sen işte yirmi otuz derecede umre yapacaksın. Ama sen niye yapıyorsun? Ya soğukta gidin de fazla yanmayayım. <laughs> Allah işte. Böyle bir şey var mı? Var. Artistlik için gidenler, fotoğraf çektirmeye gidenler. Hadisin devamına bak. Turizm seyahati yapmak için. Turizmden maksat ne? Para götürecek, para. Oradan gidiyor, hurma yolluyor. Daha gelmeden uçakla hurma yolluyor, zemzem yolluyor. Ne yapıyor? Mahallede de satan var yani. Satan var mahallede. Ticarete çeviren var. Konu komşuya hava olsun diye. Kardeşim bunun kilosu doksan lira ha, yerken dikkat edin diyor. Ne yapacağım? Kaşıma gözüme mi süreceğim yerken? İlk önce sol kulağa sok, sonra sağ kulağa sok, sonra burnuna gezdir. Hurma ya mübarek, tamam. Güzel meyve ama yani Bismillah diyeceğim, yiyeceğim yani. Zemzem. Tamam. İşte bu sene diyor elli litre zemzem yolluyorum. Tamam kardeşim, tekabbelallah, barekallah da bunu niye reklam yapıyorsun? Maksat turizm olsun. Maksat gitti desinler.
Bak hadisin devamı. Orta haldekiler ticaret için. Az önceki mevzu. Adam orta halde, sıradan vatandaş ticaret için gidiyor. İşte orada ne getirirsem, işte orası biraz daha ucuz diyor. İşte hac kıyafeti, umre kıyafeti, sarık, takke bir şeyler getiririm. Oradan misvak getiririm. Buraya ne var ne yok çuvalla, bizim meşhurdur. Turşu bidonuyla uçağa binerler. Tabii fasulye çuvalıyla adam arkadaş ya. O otobüslere onu dolduran adam oradan da yani dünyaya gider. Yani fırsat verseler adam Kabe'yi uçağa atar yani. Satar ya. Bizim millet bunu yapar. Hani fırsat verseler adam orada çekiçle gece Kabe'nin taşını kırar. İstanbul'da çarşıda Kabe'nin taşı diye satar yani. Bizde bu kafada adam var. Yok mu kardeşim ya? Var. Var, maalesef var. Bunu ticarete çeviriyor adam. Bilmem ne kokusu diyor. Bilmem dağının bir, bir tarafından gelmiş. Medine'nin dağları. E yüz lira. Ya arkadaşım aynı koku burada da var yani. İsmaila'da da var. Ne farkı var? Senin niyetin farklı. Anladın mı? Adam ne için gidecek? Ticaret yapmak için, para kazanmak için. Fakirler ise dilenmek için gidecek. Yani tabii ki de şu andaki günümüzdeki fakirlerden maksat hani Kabe'ye yakın olanlar için geçerli. Ha, uzak olandakiler nasıl gider? Şu zamanda yürüme şey araç imkanı yoksa yayan gider. Lakin orada dilencilik yapar. Eski zamanlarda araç yoktu. altı aylık yola gidiyorlardı Kabe'ye. altı ay. Ya İmam-ı Azam elli dört kere hacca gidip gelmiş. elli dört kere. Yani altmış küsur yaşında da vefat etti yanlış hatırlamıyorsam. Soruyorlar, diyorlar ki ya mübarek orada niye kalmıyorsun? Git orada kal da. Zaten her sene gidip geliyorsun. altı ay yol sürüyor ya. Git gel altı ay. Böyle bir şey var mı ya? Diyor ki orada kalırsam diyor alışırım oraya. Ayrılırım ki özlem olsun. Anladın mı mevzuyu? Ama bizimkiler çok çok farklı maksatlara gitmiş. Fakir adam gidiyor. Nasıl diyor hacca gelen adam zengindir diyor. İşte parasıyla gelmişse. Sırf dilenmeye gidiyor. Sen de adama hac yapmaya geliyor zannediyorsun. Ama adam orada dilenciliği meslek haline getiriyor. He, hacca gitmiş adam olsun diyor, ben de bir sadaka verim diyor. İşte o sadaka, bu sadaka, şu sadaka verim derken adam orada fakirliğini dilenciliğe çevirip zengin olarak memleketine geri dönüyor. Evet. Ondan sonra hocalar da riya için gidecek. Aha, geldik bizim mevzulara. Evet, bunu yapan maalesef çok hoca var. Hocalardan var ama işte kıyamet yaklaştığı zaman iş daha da artacak. Daha da artacak. Bunu dile getiren çok ama çok hoca olur. Maalesef kulağımıza şahit oluyoruz. Yani söylerken, anlatırken böyle bir o edası, o hareketleri, yani tamam Allah kabul etsin de kardeşim, insan anlatırken bile insan kendinin böyle ne demek istediğini az çok belli eder. Hal ve hareketlerinden. Allah kabul etsin. Çok feyzliydik, çok bereketliydik. Ben böyle bir şey görmedim. kırk senedir hacca gidiyorum. Ben böyle... Ya arkadaşım bu hareketler, bu şekiller senin yapmacık olduğunu belli ediyor. Desinler, görsünler, beğensinler. Bunu yapmayacaksın. İş oraya gelirse kardeşim farklı noktalara gidiyor. Bak buna yakın bir hadis vardı.
Mesela adam mesela tur şirketi ne diyor? Kardeşim diyor, bizim diyor cemaatle gidersen diyor bin dolar. Adam diyor ki kardeşim öbür tarafta diyor beş yüz dolar. Ama diyor bizim cemaatte falanca hoca efendi var. Bak ya falanca hoca efendi var diye beş yüz dolar fazladan hac mı olur ya? O hoca efendinin sana tamam paran varsa eyvallah. Hani o hocadan faydalansan, ilminden, şeyinden faydalansan eyvallah. Lakin gereksiz bir şey. Sonuçta senin orada yapacağın ameller belli. O hoca efendi işi gücü bırakacak, sana orada vaaz mı verecek? E yok, onun da kendine göre ibadetleri var, onun da kendine göre amelleri var. Lakin adam diyor ki bizim tur diyor bin dolar diyor, bizim falanca hoca efendi var. İşine gelirse diyor. O da sırf o hoca efendiyle aynı kafile katılmak için fazladan beş yüz dolar veriyor. Ama faydasını görüyor mu? Görmüyor. Nasıl faydasını görüyor kardeşim? Hoca ile iki fotoğraf çekiyor. Tamam. Instagram'a da attım mı? beş yüz like geldi mi? Oh. Tekabbelallah, barekallah. O hacdan hayır gelir mi? Gelmez. Adam kırk bin lira veriyor, hacca gidiyor, kabul olmuyor. Ama bir Müslüman sabah namazından sonra kırk beş dakika oturduğu yerden kalkmıyor ve kırk beş dakika sonra kalkıp iki rekat namaz kılıyor, kabul olmuş bir hac bir umre sevabı veriliyor. Hadi bakalım. Ya. Binlerce dolar harcayıp oradan boş dönen adamlar var. Ya otobüste, uçakta birbirini bıçaklayan hacı var ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Mevzuya bak. Gıybet yapanlar, kavga edenler, mevzu çıkartanlar. Kabe'nin içinde, Kabe'nin dışında gıybet, hele gıybet, Allah ya Rabbi. Adam kardeşim, geçen gördüm ya. Falanca partiye oy verin diye Kabe'nin önünde fotoğraf çektirmiş. Falanca partiyi destekliyoruz. Falanca bilmem ne şöyle. Ya arkadaşım böyle bir şey var mı ya? İsterse Milli Selamet Partisi olsun ya da işte İslam Partisi olsun mesela diyorum. Adam Şeriat Partisi olsa bile ya Kabe'den bu hareketler yapılmaz. Kabe'den bilmem ne arkadaşıma sevgilerle, bilmem neye saygılarla. Ya işte bunlar neyi kaçırıyor biliyor musunuz? Feyzi kaçırıyor. Bu sefer herkes senden resim ya seneye de bana at. O diyor seneye de bana at. Bu sefer adam işi gücü bırakıyor. Kabe'de oturmuş. Gören de sevgilisine mektup yazıyor zaten. Ne yapıyorsun? Ya arkadaşa onu yaz. Öteki ya bana da yaz. Öteki bana yaz. Nerede kaldı ibadet? Nerede kaldı amel? Nerede kaldı zikir? Nerede kaldı tavaf? Nerede kaldı bereket? Soran olsa Allah kabul etsin. Hacca gittik, umreye gittik, onu yaptık, bunu yaptık. Ama maalesef boş ibadetten başka hiçbir şey olmuyor. Adam veriyor parayı. Ya ihramda dikişli şey giymek yasak. Dikiş yasak. Üstüne aldığın her şey dikişli olacak. Niye? Orada hani anadan doğduğun gibi ihram o da senin kefenin gibi olacak. Adam altına don giyiyor ya.
Ya yasak. Adam altına don diyor, düşersen diyor bir tarafım açılır diyor. Ama arkadaş niye bir tarafın açılsın? Düzgün yürü, adam gibi yürü. Sen altına onu giyersen olmuyor. Haccın olmuyor. Ama adam ne diyor? Olsun kardeşim diyor. Allah kabul etsin diyor. Buraya kadar geldik diyor. Boş ver diyor. Bir şey olmaz. Görüyor musun mevzuları? Ya o kadar parayı bana ver kardeşim. Ben sana burada yarım saat sohbet vereyim. İşrakın faziletini anlatayım. Evet. İki rekat işrak namazı kıl, al sana kabul olmuş bir hac bir umre. <laughs> Yalan mı kardeşim, Allah Allah. Boşu boşuna hadi gitmesin demiyorum da eğer bu kafa varsa sende, senin ağzın, insan kendini bilir arkadaşım. Herkes kendini biliyor. Ben gıybet eden bir adamım diyorsan, benim ağzım bozuk, benim kaşım gözüm ayrı oynar diyorsan, ya nasuh tövbesiyle git o hacca, umreye, ya da boşu boşuna gitme. Evet. Boşu boşuna gitme kardeşim. Açık açık konuşuyorum. Bazı kardeşler kızıyor. Sen niye böyle direkt konuşuyorsun? Ben onun iyiliği için söylüyorum. Kendine güvenmiyorsan, ben Kabe'de de gıybet ederim. Ben Kabe'de de namahreme bakarım. Var bu kafalar. Kabe'de de bakıyor yani. Neyse fazla da uzatmayalım.